Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte toplamda 13 milyon altın harcayacağız arkadaşlar. Son videomda Yeraltı Kralı'nın görevlerini yapmam konusunda bir yorum gelmişti. Çok kişi de beğenmiş bu yorumu. O yüzden Yeraltı Kralı'nın görevlerini sizlerle birlikte tamamlayacağız. Altın bakımından pek bir sıkıntımız yok. 13 milyon altınımız var. Güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Öncesinde ödül kutumuzda bakın ne var arkadaşlar. Mega paket var. Bayağıdır ödül kutusunda mega paketi görmüyorduk. Çünkü etkinliklerde fazla yapmıyordum yani etkinlikleri. Ama dün bayağı bir altın kastığım için aynı zamanda puan ustası etkinliğini de bitirmiş oldum. 3000 puana kadar gelip mega paketi aldım. Bu arada şu etkinliklerde bir değişiklik var mı? Yok. Hala aynı 5, 10, 15 joker kartları ile birlikte. Öncesinde tabii ki ödüllerimizi hemen biz bir alalım, açalım. Elmas Lig'de olan bir takıma da girdim. Fazla fazla kartlarımızı da alacağız. O şekilde. Evet, Siberjack'e kart aldık. İki tane efsanevi paketimiz varmış. Hemen onu da açıyoruz. Yetenekleri satmadım ben arkadaşlar. Yetenekler şu an boşa gidiyor maalesef. Ama bu videodan sonra falan bir ara satacağım. O şekilde. Evet, geldik mega pakete. Bakalım mega paket kaç kart verecek? Yetenekler açık olsaydı 115 kart verecekti. Bu şekilde 103 kart veriyor. Yani 12 kart falan boşa gitmiş diyebiliriz. Yani tabii ki yetenek kartları boşa gitmiş. Elmas bakımından bir tık etkiliyor bu durum bizi. Çok da fazla etkilemiyor açıkçası. Bir yetenek 5 elmastan hesap edersek o şekilde. Bu arada Mustang'imizin tamamlanmasına da çok çok az kaldı. Sanırım 1890'da tamamlanıyor. Kaç kart kalmış oluyor? 25 kart kalmış oluyor. Ödülleri aldık. Mega paketimizi de açtık. Mustang kaçta tamamlanıyor arkadaşlar? Hemen gelin ona bakalım. Zaten Mustang yeraltı kralı da görevi bakmamız iyi olur diye düşünüyorum. Ben mi göremedim şu anda bilmiyorum ama. Heh, buralarda mı? Arkadaşlar Mustang'i göremiyorum. Mage'i de göremiyorum. Bir saniye, hemen göreceğiz şimdi. Ebedi Savaşçı, Çılgın Zombi, Zombi Samuray pardon. Mustang burada 1865 kartı var. Bizim Mage'imiz tamam 1890 kartta tamamlanıyorsa aynı şekilde Mustang de 1890 kartıyla tamamlanacak. Şimdi 13 milyon altında değil mi? 13 milyon altına ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle Mage'i yükseltmeyi düşünüyorum. Hemen Mage'e bir gidelim. Şu görevleri kaldı. Kalan çoğu görevini yaptım. Öncelikle dediğim gibi Mage ile başlamak istiyorum.
Mage karakterimize gidiyoruz. Yükselte geldik. 171.600 altınını verdik. Mage'imizi ikinci seviye yapıyoruz arkadaşlar. Altın bakımından gerçekten hiçbir sıkıntımız yok. Şu anlık için tabii. Bu videoda bu altını bitirmeye çalışacağız. Bitiririz herhalde ya. Hani Mage'le Mustang'i zaten 6 yapmak bizim bir kaç altınımızı götürür? Sanırım bir 9-10 milyon altın götürür arkadaşlar. Ama Mustang'i 6 yapamayabiliriz. Çünkü Mustang'in bir 25 karta daha ihtiyacı var. O şekilde. Evet, Mage'imizi gitgide yükseltiyoruz şu anda. 5. seviye yaptık. Hemen 6. seviye yapalım. 1080 tane kartını veriyoruz. Ve Mage'imizi 6. seviye yapıyoruz. Arkadaşlar çok bir altın istemedi. Ben bundan daha çok altın ister diye düşünmüştüm ama. Allah Allah. Evet, Mage'imiz 6. seviye oldu. Bir kere de 7 denemesi yapalım arkadaşlar. Ne kadar altın gitti? Şansın arttı. Tekrar dene. Tamamdır, sorun yok. Ben bir 5 milyon altın falan gider diye düşündüm. Aa, sadece 2 milyon altın gitmiş. Çok çok iyi. Cidden yani çok çok iyi. Şimdi biz Mage'i 6 yaptık da bize burada diyor ki Mage'i diyor 7 yap diyor. Ben şimdi Mage'i nasıl 7 yapayım? Bende o kadar şans kartı yok ki. Orta haliyle bir deneme yapalım mı arkadaşlar? Geçer mi geçmez mi bilmiyorum ama biz bir şansımızı deneyelim. Lütfen geç. Haydi ortayla şu Mage'e bir tek atalım lütfen. Geliyor mu? Oley, geçti arkadaşlar. Ortayla geçirdik Mage'i. Hiç umudum yoktu. Cidden yani hiç umudum yoktu. Mage'i orta haliyle 7. seviye yaptık. Ve bizim yeraltı kralımızın görevi tamamlandı. Hemen ödülünü alalım. Nasıl geçti inanın bilmiyorum. Ben dedim herhalde geçmez dedim. Ortayla kolay kolay geçmiyor çünkü. Ama geçirdik, şansımız yaver gitti demek ki. Onun dışında ne yapabiliriz şimdi biz bu kadar altınla? Fazla altın harcamak da dertmiş ya, şu anda bakıyorum da. Ne yapalım arkadaşlar? Mustang'i mi yükseltelim? Hadi Mustang'i yükseltelim. Boşta kalmasın. Fakat biz Mustang'i yükselteceğiz de Mustang'i 6 yapamayacağız arkadaşlar. Yani Mustang'i bir 5'te bırakacağız büyük ihtimalle. Çünkü 25 kart eksiği var Mustang'in. Neyse biz yine yükseltelim bakalım. Orada Mustang'den daha mı fazla altın isteyecek? Bilmiyorum ama bakacağız. Dördüncü seviyesi için kaç altın istiyorsun? 990 bin altın. 5 için kaç isteyecek? Hemen 5 için kaç istiyor ona bakalım.
5 için 1 milyon 300 bin istiyor. Yani bu da demek oluyor ki Mustang'de daha fazla altın isteniyor arkadaşlar. Daha 5. seviyesi için sanırım 2 milyonu geçkin altın harcadık. Bu arada kaç kartımız kalmış? 6 yapabilmek için çok az kaldı arkadaşlar. Şu an hesaplayamadım. 25 kartımız hala aynı 25 kart. Başta da demiştik zaten 25 diye. Onun dışında 7 milyon 859 bin altınımız kalmış. Şimdi biz bu altınla ne yapsak, nerelere gitsek? Antik golem görevleri tamamlayalım diyeceğim de arkadaşlar. Her yiğidin harcı değil çünkü çok zor görevleri var. Onun dışında net yer altında başka tamamlayabileceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? İskeletor'a gitsek İskeletor zaten 6. Mustang'e az kaldı 7 yapmaya. Onun dışında başka bir şey göremedim. Gidelim o zaman biz de şurada Vampir Kont'un görevlerini mi tamamlayalım? Yani yapacak pek de bir şey yok. Yani aslında 13 milyon altın harcayacağım dedim de şu an altın harcayacak pek mantıklı bir yer yok. Ne yapsak bilemedim. Vampir Kont'a bence devam edelim ya. Haydi altın miğfer. Altın miğferi maalesef şey yapamıyoruz. Zaman ajanı olur bak. Zaman ajanı yükseltelim. 6 yapalım. Bakın şöyle yapalım. Biz bu videoda 6 yapalım. Fakat 7 yapamıyoruz. Çünkü şans kartı bakımından çok fazla eksiğimiz var. Ben şans kartlarını kastığım zamandan sonra 7 sizlerle birlikte yapmaya başlarız. Ama şu anda şans kartımızın hepsini az önce biliyorsunuz Mage'e harcadık zaten. Orta halle geçirdik. Helal olsun yani. Harcadığımız şans kartları orta haliyle geçti şimdi. O yüzden laf yok Mage'e. Evet, kaç oldun? 480 bin altınını daha veriyoruz zaman ajanının. Zaman ajanını 5. seviye yapıyoruz. Yani dediğim gibi bu videoda 6 yapıp bırakacağız. Önümüzdeki videolarda da 7. seviyesi için uğraşırız bu karakterleri. Sonrasında bu görevlerden gelen kartları da almış oluruz. Zaman ajanı seni 6 yaptığımıza göre hemen şu bizim vampir kontumuza bir gidelim. Altın miğferi 6 yap diyor. Gerçi vampir kontunun da pek bir görevi kalmamış. Şunlar var. Onun dışında bizden başka hangi görevler isteniyormuş onlara bakalım. Antik golemi tamamlamak isterdim de şu anlık için tamamlayamayacağız galiba. Kızıl Şaman'a bakalım. Kızıl Şaman'da 30 tane Pilosincap'tan görev gelmiş. Kızgın palyaço diyor. Anubis diyor. Anubis kaçta? 5'teymiş. Hemen Anubis'i de 6 yapalım. Böyle tek tek görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Yani 7 yapamasak da 6'da dursun. Başka bir zaman 7 yaparız biz bu görevleri.
Onun dışında tekrardan şurayı bir kapatayım. Tekrar geldi. Ruh avcısını 7 yap diyor. Ruh avcısını hemen alt yapıp bırakmakta devam edelim. Şu an kaç altınımız kaldı hiç bilmiyorum. Şu ruh avcısından sonra biz bir gidelim bakalım kaç altınımız kalmış. Ruh avcısına sanırım bir 5 milyon altın gidecek ya. Çok çok istiyor çünkü şu anda. 4. seviyesi için kaç istiyorsun? 990 bin istiyor. Sanırım biz bir 5 milyonu bayılacağız bu ruh avcısına. Evet, ruh avcısını şimdi 5. seviye yapıyoruz. 6. seviye için altınımız yetecek mi çok merak ediyorum. İnşallah yeter. Deniyorum ve altınımız maalesef ki yetmiyor. Bakalım 13 milyon altın dedik de biz tam 13 milyon altın harcayamamış olduk. 1 milyon altın kalmış. Hadi onu da harcayalım. Ruh avcısını 6 yapmak isterdim fakat şu anda 6. seviye yapamıyoruz. Onun yerine hangi karakterimizi yükseltsek? Ruh avcısını şimdi yükseltemiyoruz. Onun dışında bakalım görevlerine bakalım. Hangisinin en son görevlerine bakıyorduk? Kızıl Şaman'a bakıyorduk değil mi? Maskeli iskelet mi? Bu ne ya? Daha birinci seviye 9 kartı var. O yüzden onu yükseltemeyeceğiz. Antik Kral. Aa tamam, bunu yükseltebiliriz. 120 bin altınını verdik. İkinci seviye yapıyoruz Antik Kralımızı. Evet. Altın harcamaktan helak olduk arkadaşlar. Ciddi ciddi 13 milyon altını bu videoda harcamış oluyoruz. Antik Kralımız 3. seviye oldu. Şöyle bir 4. seviyeye atalım. Bakalım bunu kaç seviyeye kadar getirebileceğiz. Sanırım 4'ten sonra ilerletemeyeceğiz. 5 yapabilecek miyiz? Bilmiyorum. Bir deneme yapmamız lazım. 5 oluyor musun? Aa oldu tamam. Gerçi Antik Kral çok da fazla altın istemiyormuş ki. Normal yani 5 olması. Ama 6'ya sanırsam ki atlatamayacağız. Atlatırsak atlatamayacağız. <laughs> Hakikaten atlatamadık. Evet, Antik Kral da 5. seviyede kalmış oldu bu şekilde. Evet, 13 milyon altına harcadık arkadaşlar. Bu arada ödüller de gelmiş. Hemen ödüllerimizi bir alalım. Biliyorsunuz altın harcama etkinliğinden geldi. Şu an çok merak ettiğim bir şey. Altın harcama etkinliğinde biz kaçıncı olmuşuz? Haydi ilk 3'e girelim. Birinciyiz arkadaşlar. Altın harcama etkinliğinde şu anda birinciyiz. Çok güzel. 12,5 12 milyon 151 bin altını harcadık ve etkinlikte şu anda birinciyiz. Şöyle bir SS'ini alayım.
SS alamadım. Tekrardan SS alma denemesi. Neyse ben videodan... Heh, tamamdır, SS aldık. Evet, altın harcama etkinliğinde birinci sıraya yerleştik arkadaşlar. Tabii ki etkinlik bitesiye kadar yerimizi kapabilirler. Ben kaptırmamaya çalışacağım. Belki birinci olarak bitirebiliriz. Bu şekilde mutlu oldum şu anda en üstte Mobloyun yazısını görünce. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.